Arkadaşlar merhabalar. Kanala soru atmak için şöyle soruları tarıyordum. Bu tarz bir soru geldi karşıma. Sizlerle de bir paylaşayım dedim. Çok zor bir soru değil. Yani sorunun çok bir olayı yok. Paylaşmamın nedeni, hani bu soruyu seçmemin nedeni sadece bu limitteki 0 bölü 0 ya da sayı bölü 0 durumlarından biraz bahsetmek. Yoksa soru dümdüz işlem sorusu. Ve hatta daha basitinde 2024 AYT'de sormuşlardı zaten. Onlara da yine değiniriz. Şimdi soruda diyor ki limit x 2'ye giderken şöyle bir ifade var. Limitinin değeri kaçtır diyor. Bu tarz limit sorularında arkadaşlar önceliğimiz hep şey olmalı. Değeri yerine koyacağız. Bize fonksiyon ne çıktısı veriyor. Yani o zaten bize sorunun gidişatını gösterecek. Burada zaten x yerine 2 koyduğunuzda 0 bölü 0 gelecek. Bu 0 bölü 0 durumu YKS anlamında soruların belki de %99'unu oluşturuyor arkadaşlar. Karşınıza yani her türlü bu çıkacak. Bir de bunun dışında şöyle bir durum var. Sayı bölü 0 durumu. Buradaki sayı dediğim şey sıfırdan farklı. Yani koyduğunuzda limit değerine böyle 5 bölü 0 gibi bir şey çıkacak. Bu iki durumla uğraşacaksınız. Bu zaten müfredatta yok diye biliyorum. O yüzden asıl olay bu. Peki bu 0 bölü 0 durumu bize ne anlatıyor? Biraz ondan bahsedersek. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Şimdi sonuçta x değerini yerine koyuyorsunuz. Payda da 0 var. Yani her türlü o noktada tanımsız. Ama fonksiyonun limiti var diyor bu. Limiti varsa nasıl 0 bölü 0 oluyor? O da şöyle. Sadece bir çarpanlara ayırma yapman gerekiyor. Bir sadeleştirme yapman gerekiyor. Onun dışında x değerini yerine koyduğunda limite ulaşacaksın. Bu 0 bölü 0'ın olayı bu. Buna bir sayısal örnek verirsek en rahat şöyle olur. X kare eksi 4 bölü x eksi 2 olsun mesela. Limit x 2'ye giderken. Burada ne diyoruz? İşte x yerine 2 koyduğumuzda 0 bölü 0 geliyor. Tamam, benim bir sadeleştirme yapmam gerektiği buradan direkt canlanıyor gözümde. Onu da en basit nasıl yaparsınız? Zaten ya çarpanlarına ayırırsınız ya da eğer çarpanlara ayrılmayı göremiyorsanız ya da çok karışık bir ifade ise eşlenikli çarpmayı kullanırsınız. İfade sadeleşir. O zaman yine çarpanlara ayırırsınız. Yani 0 bölü 0'ın her türlü %100 olayı sadeleştirme yapmak. Ondan sonra da x değerini yerine koymak. İşte burada çarpanlarını ayırdığınızda x eksi 2'ye x artı 2 gelecek. Aşağıda da yine x eksi 2 var. Yine tabii ki limiti yazıyorsunuz. Ve sonra ne diyorsun? İşte şunu da şunu sadeleştirdim. X yerine 2 koydum, 4 geldi. Peki burada şu soruyu sorabilirsiniz. Ben limit x 2'ye gidiyor. Sonuçta hani x yerine 2 koyduğumda 0 geliyor payda da. Bunları nasıl rahatlıkla sadeleştirebiliyorum? Orada da işte limitin tanımını bilmek gerekiyor. Yani limitin ne olduğunu bilmek. Olay şu arkadaşlar. X'in 2'ye yaklaşması Adı üstünde yaklaşma diyoruz. Yani biz x eşittir 2 değeriyle ilgilenmiyoruz ki. X eşittir 2'nin civarındaki değerlerle ilgileniyoruz. Yani limit dediğimiz şey de ne? İşte hadi 2'ye sağdan yaklaşıyoruz, 2'ye soldan yaklaşıyoruz. Bu değerler eşitse limit var diyoruz. Yani 2'ye sağdan yaklaşmak da şöyle oluyor. Siz 2.1'i koyuyorsunuz, fonksiyon ne değer almış? 2.01'i koyuyorsunuz, ne değer almış? 2.0001'i koyuyorsunuz, ne değer almış? Buna göre fonksiyon hangi davranışı izliyor, hangi sayıya yaklaşıyor onu gözlemliyoruz. Yani x eşittir 2 ile ilgilenmiyoruz. Yani burada x eşittir 2 olmadığı için aslında payda da 0 olmuyor. O yüzden rahatlıkla sadeleştirebiliyoruz. Hatta bunun grafiği de şöyle bir şey oluyor. Y eşittir x artı 2 gibi bir şey oluyor. Sadece x eşittir 2 noktasında o değer almıyor. İçi boşluk oluyor. Onun dışında y eşittir x artı 2 gibi davranıyor. Gördüğünüz gibi o noktada tanımsız ama limiti var. Zaten grafikten de görülüyor. Peki 0 bölü sayı bölü 0 durumu nasıl oluyor arkadaşlar? Bunda da fonksiyonun grafiğinde bir asimtot oluyor. Dikey bir asimtot. Yani ona da en rahat y eşittir 1 bölü x'in grafiğine örnek verebilirim. Grafikte ne oluyor işte? Daha düzgün çizeyim şöyle. Sağ tarafı şöyle, sol tarafı da şöyle bir şey. O noktada yine aynı şekilde tanımsızlık var. Ve farklı olarak arkadaşlar o noktada x eşittir 0 doğrusunda işte böyle nokta nokta çiziyoruz. Buna asimtot deniyor. Yani o değeri varamıyoruz. Yani buradan bir değer almıyor x eşittir 0'da. Gördüğünüz gibi ve bu sayı bölü 0'da da bir sonsuzluk durumları oluşuyor. Ya artı sonsuza ya eksi sonsuza gidiyor fonksiyon. Zaten grafikten de görülüyor. Sıfıra sağdan yaklaştığınızda siz fonksiyon artı sonsuza doğru gidiyor. Sıfıra soldan yaklaştığınızda da eksi sonsuza doğru gidiyor. İşte burada da ne diyoruz? Eğer limitimiz sıfıra yaklaşıyorsak sağdan yaklaştığı sonsuz değeriyle soldan yaklaştığı sonsuz değeri eşitse o noktada limiti vardır, sonsuzdur diyoruz. Yani bu şekilde 1 bölü x'teki duruma bakarsanız sağdan yaklaşıyorsunuz artı sonsuz, soldan yaklaşıyorsunuz eksi sonsuz. Ha, eşit değil, o zaman limiti yoktur diyorsunuz işte. Limiti yoktur. Ama bu sonsuz durumları müfredatta olmadığı için bunu yine de bilmenize gerek yok ama anlatmamın nedeni hani 1 bölü x'i falan kullanıyoruz ya, buradaki şu çizginin olayı ne ya da sonsuz durumları ne? Kısaca bir onlardan da bahsedeyim dedim. Soruya dönersek arkadaşlar. Yine limit x 2'ye yaklaşıyor. Yerine koyduğunuzda 0 bölü 0'ın geldiğini göreceksiniz. Yani bir sadeleştirme yapmam gerekiyor. Aklıma direkt bu canlanacak. Şu 8 üzeri x bölü 2'ye bakarsak arkadaşlar. Şöyle a üzeri b bölü c gibi ifadede şuradaki b'miz bize sayının kuvvetini verir. C'miz de kökün kuvvetini verir. Sayıyı yerine koyarsak 8 üzeri x kökün derecesi de 2'ymiş. 2'yi yazmıyorum zaten karekökün kökü yazılmıyor kuvveti. Yanında eksi 8 var. Aşağıda da 2 üzeri x eksi 4 var.
X'imiz de 2'ye yaklaşıyor. Burada bir sadeleştirme gözükmüyor arkadaşlar. Yani aşağıyla bir sadeleştirme yapamıyorum. Kök olduğu için rahat gözükmüyor. O zaman aklıma ne gelecek? Eşlenik gelecek. Ve şunun eşleniği nasıl bir şey olabilir? Burada da şu mantık var. A eksi B, A artı B olayı. Yani şimdi burada şunu A, şunu B gibi düşünürsem ve ben bunun yanına A artı B çarpanını eklersem bu neye dönüşecek? A kare eksi B kareye dönüşecek. Yani şu kökten kurtulacağız aslında. Asıl olay o. O zaman ben onu ne yapıyorum? A eksi B olduğu için A artı B ile çarpıyorum. Yani kök içinde 8 üzeri x artı 8 ile çarpıyorum. Değişmemesi için ifadenin değerinin aynı şeye bölüyorum. Yani bir şey yapmadım. Sadece bunu eşleniğiyle çarptım. Ve aynı sayıya böldüm ki değer değişmesin. Ve x yerine 2 koyduğunuzda da bu sıfırdan farklı olduğu için yani bunu atıyorum 5 ile çarpı 5'e bölmek gibi bir şey. Ondan hiçbir farkı yok. Ve yukarıdaki işlemi yaparsak a eksi b, şunu a şunu b gibi düşünürseniz a eksi b çarpı a artı b'den a kare eksi b kare geliyor. Aşağıdan da 2 üzeri x eksi 4 çarpı kök içinde 8 üzeri x artı 8 var. Şurayla ilgilenmiyorum. Bakın şunlar birbirine çok benzedi. İşte buradaki benzerliği yakalamak gerekiyor. Yanında da limit var bu arada, onu yazmıyorum şimdilik. Bakın 8 üzeri x dediğimiz şey arkadaşlar 2'nin kübü üzeri x'tir. Üstün üstü çarpılır. Aynı zamanda yer de değişebilir. Yani biz bunu 2 üzeri x'in kübü olarak da yazabiliriz. Ki öyle yazacağım. 64 dediğimiz şey de 4'ün kübü. E niye böyle yazıyorum arkadaşlar? Şuna benzetmeye çalışıyorum aslında. Bakın 2 üzeri x a, şuna da b derseniz a küp eksi b küp. Yani küp açılımı var. O neydi onu da hatırlayalım hemen. A küp eksi b küp. Ben şöyle aklımda tutuyorum. A eksi b sonrasında birincinin karesi. Şöyle biraz sağa geçeyim. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının zıt işaretlisi. Yani a çarpı b. Aynı şeyi şu yukarıdaki ifadeyi uygularsak arkadaşlar. Yani şu neresiydi? Şu 2 üzeri x'in kübü eksi 4, 4 üzeri 3'e uygularsak a küp eksi b küp'e ne olacak? A eksi b birincinin karesi yani 2 üzeri 2x artı ikincinin karesi 16, birinci ile ikincinin çarpımının zıt işaretlisi yani artı 2 üzeri x çarpı 4. Payda da ne var? 2 üzeri x eksi 4 var. Kök içinde 8 üzeri x artı 8 var.
X'imiz 2'ye yaklaşıyor. Bakın dediğim gibi x 2 değil, 2'nin civarındayız. O yüzden rahatlıkla şunları sadeleştirebiliriz. Artık paydanın sıfırlık bir durumu da kalmadı. Geriye ne yapacağız? X değerini yerine koyacağız sadece. Yukarıda koyarsak 2 üzeri 4'ten 16 artı 16. Şurada da 2 üzeri 2 4, 4 kere 4 yine 16. Bölü 2 koyarsak 8'in burada karesi ve karekök olduğu için direkt götürüyor. 8 artı 8'den de yine 16 geliyor. Bu da nedir arkadaşlar? 3 çarpı 16 bölü 16'dan 3 olarak gelir. Yani bu aradığımız limitin sonucu 3'müş. O da hangi şıktı arkadaşlar? C şıkkı.